Dengê min dinê bela bû.
Rengîn di nav xwînê de winda bû, di nav xwînê de winda bû.
Evet, biz gurbetçilerin kaderi bizim hayatımızda bu. Bir sene çalıştık. Heyecanla 5 haftayı bekledik. Heyecanla Türkiye yoluna çıktık gittik. Daha Türkiye'ye inmeden, evimizi düzeltmeden, bir iki dostla görüşmeden günlerimiz bitti. Ve o ilahi emir bize kalkın gidin diyor. Çünkü kaderimiz ve nasibimiz buralarda. Bu türküyü ben 2 hafta önce Erzurum'dan gelirken Ankara'da dinlemiştim. Aynen böyle bir kısa gece video çekmiştim. Şimdi de Türkiye'yi bitirdik. Bulgaristan'ı bitirdik. Sırbistan'ı bitirdik. Macaristan'ı bitirdik. Avusturya'nın ortalarında gidiyoruz. Daha Almanya'sı da var. Böyle takdir kader bize şimdilik bunu söylüyor. Ama bizim bu durumumuzu ancak biz anlıyoruz ve Rabbimiz biliyor. Biz eğer köyde veya da İzmir'den evimizden çıkarken içimizdeki kaynayan yarayı, o volkanı Allahu Teala dışarıya taşırsa değil İzmir, dünya bile önünde yanar. E bu hep yıllarca öyle oldu. Tam 35 senedir hele annemin sağ olduğu dönemlerde ben köyden çıkardım. Bütün köylüler ben yani orada beni uğurlayanlar çoğuları benimle ağlardı. Biz gurbetçileri ancak biz bir de Rabbimiz bizi anlar. Kimse bizi anlamaz. O evimizi, düzenimizi, her şeyimizi bırakıyoruz.
Ta buralara istemeden geliyoruz bir daha. Kalkıp da ben gidim demiyorsun. Çünkü Allahu Teala senin hala nasibini orada yazmış. Ekmeğin hala oradadır. Ve o ilahi emir sana diyor ki günü gelmeden sen bu yolculuğu devam edeceksin. Aynı Afrika'daki Masai Mara, Mara nehrini geçen o bizonlar gibi. Gider bedel öderler, gelir bedel öderler. Ama sen gel gör ki maalesef çoğu en yakın akrabalarımız bile ne bizim bu duygusallığımızı ne bizim bu çektiğimizi anlıyorlar ve anlamak da istemiyorlar. Neyse, yine de herkesin canı sağ olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yıla da ya kısmet. Ne diyelim yani? Böyle içimiz yana yana gidiyoruz. Biz eğer Türkiye'ye izin sezonu geldiği zaman gideceğimiz günler yakınlaştıkça bizim heyecan başlıyor. Daha Türkiye'ye geliyoruz. 10 gün kala bizim buralara döneceğimize içimizdeki o gurbet yangını başlıyor. Yakıyor bizi ta gidip 2-3 gün orada oraya alışana kadar. Heyecanla git, üzüntüyle dön. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.